Bu konular, bu dedikodular, bu iftiralar artık kapanır. Yani güzel olmanın suç bedeli herhalde bu, anlamış değilim yani.
Peki oradan yani şimdi Panama nere, İstanbul nere?
<laughs> Yani
Herhangi bir bağlantı yok, telefon yok.
hiç dünya ile ilişkimiz yok.
Hani arayacağı bir şey yok. Bülent'i de çok iyi tanırım, çok da severim.
Hı hı.
Telefonla bağlanabilir şu anda da izliyorsa.
Ben şok oldum zaten. Evet, bekliyorum.
Ben de merak ediyorum.
Evet.
Ama bir şey duymuştur mutlaka diye düşünüyorum. Yani masadan sallan.
Ama kaynak gerekiyor.
Tabii ki bir şey vardır mutlaka.
Kaynak gerekiyor.
Bu yazı yazmak da o kadar basit değil. Yani benim tahminim dönenlerden birisi sana gıcık olup kavga ettiklerinden birisi, seni sevmeyen birisi, bir kız bir erkek hangisi?
Her şey olabilir.
Senin öyle bir düşüncen var mı?
Her şey olabilir ama bir gazeteci olarak bunu araştırıp yazmak doğru olan. Bugün herkes herkesle ilgili birçok şey konuşuyor. Bir şekilde yani iftira da atmaya çalışıyor. O da oluyor bu ama Bülent Cankurt gibi ciddi bir gazeteci, bu işe yıllarını vermiş bir insanın kalkıp kulaktan dolma bir şeyle ya da birisinin benimle kişisel problemi var diye o kişinin intikamını bu şekilde üzerimden almak istiyor diye bunu yapmaması gerekir.
Tabii bunları biz şimdi şey yapıyoruz, misal veriyoruz.
Misal veriyoruz öyle de olsa.
Hem senin için tabii önemli, sen genç ve güzel bir kızsın. Artı Esat için de önemli.
Ama döndüm Kenan abi, sinirlerim bozuluyor, döndüm.
Hı.
Herkes hani bu konuyla ilgili hep bir açıklama yapmak zorunda kalıyorum insanlara.
Herkes bunu mu soruyor?
Hayır yani bir şekilde çevremdeki insanlar yok işte öyle yani hani dedim ki gittim.
Tabii.
Hani birazcık kafamı toparlarım. Ay çok özür dilerim ya.
Olsun olsun, rahat konuşuruz. Tamam.
Gittim. Hani biraz kafamı da toparlarım. Uzak uzak durmaya çalıştım. Biraz uzaklaşmaya ihtiyacım vardı. Döndüm yine bir aşk haberi.
Giderken de uzun süreli bir aşkından ayrılıp gitmiştin bildiğim benim.
Yo çok uzun süre olmuştu ama yani ben kolay kolay zaten insanları hayat ya keşke biri olsa da bunu niye saklayayım, ben bekar bir insanım.
Çok uzun süre olmuştu. Kafanı dinlemeye gitmiştin.
Karşındaki insan da bekarsın, niye saklayayım? Ben bugüne kadar geçmişteki ilişkilerime baktığımda doğru ya da yanlış bir şekilde el ele hiçbir yerden kaçmayıp yani gizleyen bir insan değilim yani Kenan abi, ama bu kadar da kolay basit olmamalı.
Ortada gözük.
Hani şey oluyor. Dönüyorum işte Esat Bey'le böyle bir şey var mı? Ama bıktım. Hani bunun açıklamasını yapmaktan bıktım. Bir de yani Allah yukarıda bir tek şu bu kadar canımı acıtıyor. İnanın kendisiyle merhaba merhabadan öteye diyaloğum geçmedi. Ve ben Survivor için görüştüğüm zaman bile ilk Acun Bey'le görüştüm. Sonrasında yanında İrem Bey vardı, onunla görüştüm. En son etapta artık bir gün gittiğimde yine görüşmek için, sözleşmemi imzalamak için gittiğimde Esat Bey'i gördüm. Merhaba merhaba, bu kadar.
Ya görebilirsin de canım, ne olacak yani?
Görebilirim ama hani diyorum ki bir ortamda oturulur, sohbet edilir vesaire.
Bu işin içinde zaten.
Hani buna dayanarak böyle bir haber olmuş. Bu da yok.
Peki orada vaktiniz var mı?
Ya hiçbir vakti yani dün Bennu ve Larissa ile birlikteydik.
Nasıl olabilir? Yani evet.
Larissa diyor ki bu haberi gördüm ne kadar üzüldüm. Biz orada neler yaşadığımızı ne her şeyi biz biliyoruz. Yani hani Irmak hem güldüm hani ikisi de diyor hem güldüm hem de üzüldüm yani. Çünkü bu bir iftira.
Bennu ne dedi?
O da çok üzüldü. Ay dedi yani Irmak hani tamam üzülme sıkma canını ama hani olmaması gerekiyor. Niye olsun ki? Ben döndüğümde Survivor'daki yaşadığım şeyleri konuşayım. Niye tekrar olmamış bir iftira haberi konuşmak durumunda kalıyorum burada?
Peki tamam, şimdi hızlı hızlı gideceğiz o zaman.
Tamam.